Masa örtülerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Saray yirmi beş parça masa örtüsü takımı, yemek takımı. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, yirmi beş parçadan oluşan Saray yemek masası örtü takımımız. Bir adet masa örtümüz var. Kenarlarında ve ortasında güpür dantel detayı dikkat çekiyor. Hemen yakından göstermek istiyorum. Gerçekten tüm ihtişamıyla dikkat çeken bir örtü olmuş, masa örtüsü olmuş. Masalarınızı süsleyecek bir örtü. on iki adet peçetemiz var. on iki adet de peçeteliğimiz var. Hemen onları da yakından göstermek istiyorum size. Bakın peçetelerimiz. Peçetelerimizin kenarında yine aynı şekilde güpür dantel detayı yer almakta. Taşlı dikdörtgen peçeteliklerimiz de on iki adet bulunmakta. Masa örtümüzün ebatları yüz altmışa iki yüz yirmi santim ebatlarında renk kapuçino olarak geçmekte. Stoklarımızda da şu anda bulunmakta. Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.